Pera'da TRT binası karşısındaki İstanbul Araştırmaları Enstitüsü'ne geldik. Şimdi burada siyah beyaz fotoğraflardan oluşan bir sergi var. Maceraperest bir mimarın fotoğrafhanesi. Arif Hikmet Koyunoğlu, 1893-1982 diyor. Epey bir süre açık. İlgilenenler değerlendirebilir. 2026 Mayıs'a kadar, bir seneye yakın açık yani kendisi. Bina da çok güzel bu arada, yani detayları falan. Şu girişinde çiçek bezemeli bir girişi var. Bakalım nasılmış. Mimar Sinan Gelim'in yaptığı bir bina galiba. Sergiyi değerlendireceğiz. Sanayi Nefise Mektebi mezunuymuş. Ta Selçuklu ve Beylikler döneminden bile esinlenmiş. Ankara'daki Türk Ocağı ve Etnografya Müzesi en tanınan yapıları oldu diyor. Aynı zamanda maceraperest biriymiş. 31 ayrı meslek icra etti diyor. Fotoğraf dışında başka meziyetleri de varmış galiba, mimarlık ve fotoğraf dışında. Marangozluk, zanaatkarlık falan da mı var acaba? Giderek yoksullaşmış bir Osmanlı ailesinde meydana geldi. Babasını erken yaşta kaybetti diyor. Askerlik de yapmış Doğu cephesinde. Annem erkek gibi ve gayet cesur bir hanımdı diyor. Nilüfer Çayı kıyısında Bursa. Ankara Keçiören'deki bağ evi. Sanayi Nefise Mektebi'nden bir fotoğraf. Hem binanın kendisi hem de öğrenciler, okul arkadaşları. Osman Hamdi Bey meşhur ressam ve tarihçi, arkeolog, aile dostlarıymış. Resim dersleri aldığı Hoca Ali Rıza Bey onu mimarlığa yönlendirmiştir diyor. Sınavı da birincilikle kazanmış bu arada.
Hocaları Salvatore Valeri ve Giulio Mongeri'nin ilgisini çeker diyor. Mongeri dediği bu Mongeri binası var, Bozlu Art Project. Ankara'da da yapıları var galiba Mongeri'nin. Onun asistanlığını yapmış. Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün çalışmalarına yardımcı olmuş. Balkan Savaşı'na katılmış. Bu da tarihi bir fotoğraf makinesi galiba. 1900'lerin başı diyor. Ya böyle kare şeklinde görmemiştim daha önce. Daha eski fotoğraf makineleri uzunlamasına oluyordu diye biliyorum. Böyle boru gibi, akordeon gibi oluyordu diye biliyorum ama böyle kare gibi, küp gibi olanını görmemiştim. Kayseri'deki Sultan Han. Tabi tarihi yapıların rölövelerini çıkarmış Arkeoloji Enstitüsü için. Onunla ilgili herhalde. Beykoz Korusu'nda arkadaşlarıyla. O dönem Gümüş adlı köpeğiyle beraber Doğu cephesinde Arnavutluk'ta da savaşmış Karadağ'dan sonra, hatta hapse düşmüş, idama mahkum edilip ölümden kıl payı kurtulmuş. Sonra Napoli ve İskenderiye'ye geçmiş, oradan dönmüş yani. İlginç, maceralı bir hayat. Anadolu yollarında da doğuya giderken fotoğraf çekmiş. Almanca bildiği ve sporcu olduğu için Enver Paşa'nın emriyle kayak müfrezesinin başına getirilmiş. Bildiğim kadarıyla bu kayak müfrezeleri 2. Dünya Savaşı'nda çok kullanılmıştı. Osmanlı'da bir kayak müfrezesi olduğunu bilmiyordum açıkçası yani 1. Dünya Savaşı'nda. Almanlar kullanıyordu diye biliyorum genelde. Şaşırdım yani, bu da fotoğrafı. Şaşırtıcı. Yani biz hep Sarıkamış Harekatı'nda kavga etmiş Fransız subayıyla. Eli kanamış kırık camdan dolayı falan. İte kaka Fransızların Sirkeci'deki 4. Vakıf Han adlı kışlalarına götürülmüş.
Yeraltı fotoğrafhanesi günlerinden. Tabi nadirmiş o zamanlar İstanbul'da. 3 taneymiş. Bu da eşiymiş. Mübeccel Koyunoğlu. Bu arada asıl koleksiyon Suna ve İnan Kıraç Vakfı'ndaymış. 500'e yakın eser. Nerede tutuluyor bilmiyorum ama Pera Müzesi'nde falan belki sergilerler. Burada detaylı bir kronolojisi var. Kendi otoportreleri, yaptığı işler yazıyor burada. Herhalde yapmadığı iş yok gibi bir şey. Yani sigortacılıktan tut, atletlik, aşçılık, antrenörlük, rehberlik. Bayağı maharetli biriymiş yani. Devrinin Adana'da çektiği bir fotoğraf. Bilecik'te bir köy Yunan ordusu yakmadan önce diyor. 1922 yangını öncesi İzmir'in görünümü. Yunanistan'da Patras'ı da çekmiş bu arada. Bu neresiymiş? Melikşah Kumbeti Kırşehir. Sultan Selçuklu Sultanı 3. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapılmış. Tabi bu tarz mimarilerin en güzel örneklerinden biri bu arada Divriği Ulu Camii Sivas'taki. Hacı Bektaşi Veli Dergahı. Epey de bir yeri gezmiş yani. Yurdunu seven, önem veren biriymiş. Nevşehir'deki Balım Sultan Türbesi.
Kayserili Maraşlı Halil Paşa Türbesi. Bu da eski Eyüp. Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii. Bu da Ankara'daki yaptığı evlerin fotoğrafları. Bu da kendi tasarladığı Türk Ocağı binasının Ankara'daki 1930 yılındaki fotoğrafı ve de içi. Binanın dış görünümü. Bir dönem Şeriye ve Evkaf Vekaletinde de çalışmış. Keçiören'deki Bağevi. Bursa'daki Yeşil Camii. Eskiyi tetkik, yenilik tebliğ eder. Yani eskiyi incelemek yeniliği doğurur diyor. Yani yenilik geliştirebilmek için eskileri de incelememiz gerekiyor demek istiyor. Zaten tarihe ve arkeolojiye de merakı varmış kendisinin. Tabii ilham alabilmek adına önce yapılmışların bir incelemek lazım. Güzel, keyifli bir sergiydi. Bir yıl boyunca gezilebiliyor. İmkanı olanlara tavsiye edilir.